Ay Murat toplamadın mı ya?
Oo ekip hoş geldiniz ya. Sağ salim dönebildiniz demek ha. Nasıldı savaş?
Oğlum kaç kere söyleyeceğim şu yayıntılarını topla diye. Kaldır şu bardakları, çöpleri.
Anlaşıldı merkez. Sinirler gergin. Görüşme kötü geçti anlaşılan ha. Ne oldu?
Aa, aksine iyi geçti diye delirdi herhalde.
Aslı, şu telefonunu versene bana. Benimkinin şarjı bitti. Uğraşmayayım şimdi.
Al benimkini.
Ay yok, sizinki karışık, ikinizinki çözemiyorum ben. Kızım versene, ağaç ettim. Benden mi sakınıyorsun?
Ya hayır, ne alakası var ya? Vereyim.
Sezin anlat hadi çabuk anlat ne oldu? Ha? Anlat.
Aksiyon, gözyaşı, ihtiras. Başrollerde annem, Sevim Suratsızı ve Reyhan Hanım. Gerim gerim gerildik.
Ne oldu ya? Hadi anlat. Ya Sezin hadi. Ne oldu?
<laughs> Annem Sevim'den mehir istedi.
Ne?
Heh.
Ne oldu? İddiayı kaybettiğini söylemek için mi aradın?
Aras Bey merhaba. Hülya ben. Aslı'nın annesi. Aslı'nın telefonundan aradım bilmediğiniz numaraları açmazsınız diye. Ben kendi numaramı da mesaj atarım size. Kaydedersiniz. Sizde bulunsun. Alo. Sesim geliyor mu?
Geliyor Hülya Hanım.
Ha. Aras Bey, sizle konuştuktan sonra ben düşündüm. Bu Emre ile annesi Aslı'nın peşini kolay kolay bırakmazlar. Yani anladılar tabii kızımın kıymetini.
Pardon Hülya Hanım, siz tam olarak ne demeye çalışıyorsunuz?
Yani diyorum ki siz bir konuşsanız artık Aslı'yla.
Kızınız evlenmek üzere ve benim onunla konuşup aklını mı karıştırmamı istiyorsunuz? Yani kusura bakmayın, bana göre değil.
Yani tabii siz de haklısınız. Nasıl yapsak ki o zaman? Çünkü bugün nişan günü falan belli oldu.
Nişan günü?
Hı hı. 3 gün sonra. Tabii ben işin peşini bırakmadım. Ben elimden geleni yapacağım da. Yani keşke siz de...
Hülya Hanım bakın ben size güveniyorum. Tamam mı? Bence bana ihtiyacınız yok zaten, dediğim gibi bana göre değil.
Tamam Aras Beyciğim. Ben daha vaktinizi almayayım. İyi günler.
Düzgün adamın hali de başka. Doğru olmaz diyor. E haklı.
Hadi ya. Tamam. Buluşalım mı?
Ya abla canım çok yaprak sarma çekti, yapsak mı?
Olur, yapalım.
Yapalım.
Evde her şey yolunda mı? Anneme bakmayın siz, o kadar para pul harcamaya gerek yok.
Abla sil şunu bak, vallahi sonunda annemi haklı çıkaracaksın ya.
Sil.
Kızım bak her şey yolunda artık, yani bir keyfini sürer misin? Ha şöyle ya bak biraz yüzün gülsün öpeyim. Oh.
Hadi.
Bas bas paraları Aslı ya bir daha mı geleceğiz?
Sizin ya. Hiç komik değil.
Bizde her şey yolunda. Aras'la buluşmaya gidiyorum.
Neden?
Bilmem, kendi buluşmak istedi.
O sevdiğin erkeğe itiraf edecek misin aramızda olanları? Yani çünkü bence bilmesi lazım. Bilsin ki ona göre karar versin. Dürüst ol.
Nerede buluşacaksınız? Sezin ben hemen dışarı çıkıp geliyorum.
Hayda. Abla yaprak sarma ne olacak?
Ya tamam. Zaten çok kısa bir işim var. Hemen geleceğim. Birlikte yapacağız, söz.
Ay öf.
Canım.
Al. Aşkım.
Neymiş konu?
Ya senin gelmene gerek yoktu ben.
Ha yok, hiç sorun değil. Sen öğrendin mi, bir şey yazdı mı?
Hayır. Yok, gelince öğreneceğiz işte. Bakalım. Sen iyi misin? Bir gergin gibisin sanki.
Yo, iyiyim. Şimdi gelip canımızı sıkacak diye düşünüyorum da o yüzden. Hatta bence biz gidelim. Zaten ne konuşacaksa sonra bize söyler.
Ya tamam Aslı, bir sakin ol ya. Gel bir rahatlat kendini. Aa. Ya tamam evet adam çok fazla kötülük yaptı. İşte seni hemen Danimarka'ya götürmemi istedi etti de. Bak finalde bir aradayız, gördün mü? Ne yapabilir ki artık? Hı?
Hiçbir şey.
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Evet.
Vay vay genç aşıklar birbirinden ayrılamıyorlar. Ne haber sayısalcı?
Fıstık gibiyim.
Ya biz aslında müstakbel nişanlınla bir konuşacaktık ama...
Ben rahatsızlık veriyorsam biz hemen kalkalım hatta.
Yok, sıkıntı yok. Nasılsın Aslı? Görüşmeyeli yani sabahtan beri.
Siz sabah görüştünüz mü?
Alışverişten sonra biz bir Reyhan Hanım'a uğradık da onu söylüyor arkadaş.
Neyse konumuza dönelim. Ki aslında burada olman iyi oldu çünkü seni de ilgilendiren bir mesele.
Nedir?
Ya şöyle önemli bir şey. O yüzden zaten yüz yüze buluşmak istedim. Şu Danimarka işi. Haber yolladılar. Aybaşı çalışabileceğini söylediler.
Bu süper bir haber.
Hı hı.
Aşkım, duyuyor musun? Gidiyoruz. Danimarka'ya gidiyoruz ya.
Tebrik ederim canım.
Ne güzel. İstediğin gibi oldu mu Aslı?
İstediğin derken?
Yani bir şey rica etti de benden Aslı, böyle bu durumlar işe engel olmasın diye.
Sen ricada mı bulundun?
Telefonda da arayıp söyleyebilirdin.
Ya ama ne güzel işte buluşmuş olduk. Temiz hava. Aynı zamanda sizin hayatınızla alakalı çok güzel bir haber. Yani kutlamalıyız. Yani bir şeyler ısmarlarsınız bence.
Vaktimiz yok, kusura bakma. Hadi Emre.
Ha Emre'ye iddiamızdan bahsettin mi?
Ne iddiası?
Ya anlatsana, hani evlilikle alakalı bir iddiaya girmiştik. Peki tamam. Tamam ben anlatayım o zaman. Şöyle yani ben açıkçası nişandan önce haber gelmez dedim Danimarka ile alakalı ama Aslı gelir dedi ve haklı çıktı. Bravo.
İyi ki de haklı çıkmış aşkım. <laughs>
Hadi gidelim artık biz.
Halbuki o kadar konuşacaklarımız vardı.
Sağ ol.
Rica ederim.
Her şey için. Danimarka.
Canım ben Reyhan Hanım'la alakalı bir şey konuşacaktım da. Onu konuşup hemen geleyim, olur mu?
Tamam geç kalma. Çabuk gel.
Tamam.
Ha? Hadi.
Bana bak. Bir daha sakın aklından bile geçirmeyeceksin. Duydun mu beni? Emre'ye hiçbir şey söylemeyeceksin.
Ya neden bu kadar korkuyorsun ha? Böyle yani çok yanlış bir şey yapmadın.
Ya bu delirtme beni. Emre'den ayrıydık, saçma sapan bir anda gitti gitti. Uzatma.
Bunu bir düşünmem lazım.
Neyi düşüneceksin sen ya?
Tabii ki söyleyeyim mi, söylemeyeyim mi düşünmem lazım.
Niye benimle uğraşıyorsun sen?
Ya gerçeği söylemeni istiyorum.
Bak tek yapacağın şey şunu diyeceksin. Evet haklısın diyeceksin. Sana karşı duygularım var. Bir şeyler hissediyorum ama korkuyorum. O yüzden daha güvenilir bir limana park etmek istiyorum. Yani onu ne kadar sevmesem de Emre ile evleneceğim de bu dürüstlüğüne karşılık ben de ağzımı açmayacağım.
Sen var ya hastasın. Bak ki yemin ederim sen ruh hastası. Sana hiçbir şey söylemeyeceğim. Çünkü sen artık böyle kafada kurma seviyesini arşa çıkarmış bir manyaksın. Kime ne istersen söyle. Umurumda değil. Hatta elinden geleni ardına koyma.
Ha. Ay ay ay.